Güçlendirilmiş plexi cam kırılmaz ama benim çelikli izim...
Bekle, yıldız treniyle yüz yüze olduğumuzda ihtiyacımız olabilir.
Max!
Davetsiz misafirlerimiz var gibi görünüyor.
Güneşe uçmak istemiyorsanız hemen şimdi pes edin.
Tamamdır.
Aferin sana.
Max, Marco, diğer kapıyı açmak için bizimle gelmelisiniz.
Ama bu tehlikeli değil mi?
Biz seni koruruz. Ne oldu?
Her şeye hazır olmalıyız. Şanslı tılsım. Hı? Hiçbir şey Ah! Ah! Ah!
Evet, devrelerim aşırı ısınıyor.
Ne yapacağız? Marco bir erime yaşıyor.
İşi bitirmek zorundasın yoksa hepimiz bu vagonda tost olacağız.
Şaka yapmıyordu. Bu gerçekten güneşe yakın hissettiriyor.
Ah! Ah!
Orada neredeyse pişiyorduk be.
Ah!
Bunu kırmızı kod durumu olarak sınıflandırabiliriz.
Aferin.
Siz ikiniz harika bir çift oldunuz. Aynı Lady'm ve ben gibi.
Ah! Marco, sonraki vagonun oksijen seviyesine bak.
Gittikçe düşüyor.
Yıldız treni boşluk yaratıyor.
İçerideki sıcaklık yakın zamanda sıfıra düşecek.
Max bu koşullarda süper güçleri olmadan devam edemez.
Max Kante, işte bu ışınlanma gücü taşıyan at mucizesi. Bunu iyilik için kullanacaksın. Görev bittiğinde mucizeyi geri teslim edeceksin. Sana güvenebilir miyim?
Bana %100 güvenebilirsin Uğur Böceği. Arkadaşlarımı kurtarmak için her şeyi yaparım. Ve annemi.
Oh, kiminle konuşma şerefine sahibim acaba?
Ah, merhaba, benim adım Max.
Gururlu ve meşhur musun?
Kalki, bunun için zaman yok. Max bu görev için mükemmel. Son vagona, yani sürücü kabinine giden kapıya gidiyoruz. Yıldız treninin olduğu yer orası.
Hızlı ve senkronize olmak zorundayız.
Ben trenleyken o da kedi klizmi kullanacak. Ve Max, sen de treni dünyaya geri ışınlayacaksın ki Uğur Böceği mucizemi kullanıp her şeyi normale çevireyim.
Anladım.
Tek bir şey söylemen gerekiyor. Kalki, dört nala ilerle.
Kalki, dört nala ilerle.